Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yekfur bil imani fakat habida ameluh. İlâ ahirü's sure. Sadakallahu azim. Dersimizin konusu elfazı küfrü saymaya devam ediyoruz. Elfazı küfrün ana kaidelerinden bir tanesi dinde tazim edilmesi gereken nesnelere tazim edeceği yerde tahkir ifade eden kelimeleri konuşmak kişiyi dinden çıkarır. Bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi bir kişi haram olan bir şeyi yediği zaman Bismillah dese kafir olur. Neden? Çünkü Bismillah Allah'a azimuşşanı tazim için söylüyor. Ama Allah'ın Allah azimuşşanı tazim için söylenen besmeleyi Allah'ın yasak yaptığı harama kullandığından tazim edilmesi gerekeni hafif istihfaf etmiş olur. Ama bu haram haramın li aynihi olduğu zaman böyledir. Haramın li aynihi demek hürmeti kendi zatında aslında necis olan demektir. Mesela şarap veyahut da murdar et, bunlar aslı haramdır. Aslı mübah olup hürmeti arız olmaya, yani bir şeyin yani harama besmele çektiği zaman o haram haramın li aynihi olmalıdır. Haramın li aynihi olmazsa o zaman kafir olmaz. Haramın li aynihi'ye misal şarap içerke besmele çekse veya murdar bir eti yerke besmele çekse veya murdar bir hayvanın yağını yerke besmele çekse veya içine fare düşmüş ballara bekmezlere besmele çekse, o zaman işte bu demektir ki hürmet edilmesi gereken Bismillah'a tahkir etmiş olacağından küfre gider. Haramün li ayni idiğini bilirse, yani onun haramün li ayni ama bir adam besmeleyi çekti, onun haramün li ayni olduğunu bilirse, içtiği şeyin şarap idiğini bilirse ve yediği etin murdar olduğunu bilirse ve yediği balın, pekmezin, ağdaların murdar olduğunu bilerek besmeleyi çekerse kafir olur. Neden? Zira Allah'ın ismini haram li aynihi olduğu bildiği halde hafif tahfif etmiş olur. Tahfif etmek ne demek? Şer'an tazimi vacip olan nesneyi, şer'an tazimi vacip olan nesneyi ki mesela bunlar Allah'ın ismi, Allah'ın kitabı, melekler, peygamberler, dinde bazı şeyler tazim edilmesi gereken şeylerdir. Allah'ın ismi, Allah'ın kitabı, Allah'ın melekleri, Allah'ın peygamberleri gibi ahirete taalluk eden şeylerden bunlar tazim edilmesi gereken nesnelerdir. Bunları tahfif ederse küfürdür. Ama Bismillah dediği haramün li gayrihi olursa, yani haramün li aynihi, haramün li gayrihi olursa değişir. Ama Bismillah dediği haramün li gayrihi olursa veyahut haramün li aynihi olsa da onun haram olduğunu bilmese, haramün li aynihi olduğunu bilmese veyahut da haramün li gayrihi olsa, yedikte besmele çekince kafir olmaz. Zira imamlarımızdan mervidir, yani müçtehit imamlardan mervidir. Bir kimse bir taam gasp etse, yani bir, birinin malını zorla elinden alsa, yediği zaman da Bismillah dese kafir olmaz. Allahu Teala yani bu meselenin hakikatini Allahu Teala bilir. Çünkü harama besmele çeken kafir deyince mutlak konuşmuş oluyor, olunuyor. Ama şimdi biz burada haram-ı li gayri'yi ayırıyoruz. Haram-ı li gayri nedir? Başkasının malını zorla almış, elinden almış, yemiş ve çekerken de besmele çekmiş. Bunda kafir olmaz. Çünkü neden? Onu yani zorla almış ama helallaşmak ümidiyle yapma ihtimali olduğundan dolayı kafir olmaz. Yani karşı taraftaki malın helal olduğunu itibar etmiyor da nasıl olsa bununla helallaşırız kabilinden alıp Zorla alıp besmele çekip yiyor. Bu haramın li gayri de besmele çekince kafir olmaz. Ama doğru olan nedir? Doğru olan haramın hepsinden kaçınmak lazımdır ve haramın hiçbirine besmele çekmemek daha iyidir. Bütün kaideler bunu iktiza ediyor. Şimdi anlaşılan haramın li gayri olanları mesela başkasının bahçesinden başkasının bahçesinden bir meyveyi alsa, yese, besmele çekse bu haramın li gayriye o şarap gibi haram değildir. Adamın malı helaldir. Onu ondan habersiz aldığından dolayı haramdır. Burada kafir olmaması helallaşmak ümidi ile yemesindendir. Ama bizim derdimiz dinde tazim edilen nesneleri tazim edilecek şekilde ifade etmede, etmeden ifade etmemelidir. Yani dinde tazim edilen edilecek nesneleri ifade ederken mesela Allah, peygamber, ahiret, Allah'ın kitabı, Allah'ın melekleri anılırken tazim edecek bir ifadeyle anılmalıdır. Mesela bak şimdi Allah'ı azimüşşan, melaikeyi kiram, Kur'an'ı kerim gibi e, hürmet ifadeleri var. Böyle e, söyleyen adam hürmet ifadesini ifade edince iyi olur. Ama şimdi mesela bazen Allah kelimesini Allah'a tazim için mesela dese ey Allah'ım diye Allah'a tazim ederek söylemek başka. Ama Allah'ı söylerken tazim ifadesi olmazsa yine tehlike vardır. Mesela birkaç kişi bir araya gelseler, bir taşı kaldırmak için biri dese ki hemen ya Allah deyince siz de dersiniz taşı kaldırırız dese, burada Allah'a tazim olmaz. Burada Allah'a tazim yoktur. Kaldırma işareti olarak söylendiğinden kafir olur demişler. Yani Allah'ı tazim etmek ifadesiyle söylemeyip, yani bir, iki, üç yerine mesela hani bir, iki, üç deyince kaldıracak ya, üç deyince kaldıralım diyecek ya, üç deyince ya Allah dedi mi deyince üç yerine, üç yerine kelimesini ya Allah kelimesini kullansa kafir olur demişler. Neden? Tazim edilmesi gereken yerde tazim etmediğinden dolayı küfre gider demişler. Evet.
Veyahut da mesela şimdi dinde tazim edilmesi gereken namaz Allahü Teala'nın bir emridir. Ama sabah namazının farzı iki rekat olduğundan sabah namaz cağızı kıldım dese, mesela öğlen çok ya on ya biraz, ama sabahleyin iki olduğundan ona dese ki sabah namaz cağızı, yani küçük manasına sabah namazcığı, sabah namazcığını kıldım dese, sabah namazcığını kıldım dese, burada sabah namazını ifade ediyor ama hafif alma ifadesi olduğundan burada yine dinde hafifleme aldığından dolayı küfre gider demişlerdir müçtehitler. Veyahut da adam şimdi şeylerde, köylerde salma diye bir şey vardır. Mesela bekçi hakkını toplamaya bekçi hakkını saldı kelimesini kullanıyorlar. Bekçi hakkını topladı. Salma. Bekçi hani herkes birer havayı verecek, bekçi tutmuşlar da ondan sonra toplanan parayı bekçi hakkında salma yaptık diyor. Şimdi adam da Allahü Teala'nın emrini bir salma gibi, Allahü Teala'nın emrini yani salmayı yerine getirdim manasında, yani muhtarın salmasını yerine getirdiği gibi, yani muhtarın emrini yerine getirdiği gibi Allahü Teala'nın salmasını da yerine getirdim manasında kullanırsa tazim edeceği yerde tahfif etme meselesi vardır. Yahut Kur'an-ı Kerim'e doydum dese, yahut bir kimse Ramazan'ı kılsa da gayrı vakitlerde kılmasa, Ramazan kıldığım bana yeter dese, yani bir adam Ramazan'da namaz kılsa, başka zamanlarda da kılmasa da ve dese ki Ramazan'da kıldığım bana yeter dese kafir olur. Neden? Allah-u Teala Ramazan'da kılınan namazı kafi görseydi beş vakit namazı kılmazdı. Demek Allah-u Teala'nın beş vakit namaz kılmasını fazla görüyor. Manası çıktığından küfre gitmiş olur dediler. Evet. Bir kimseye dese ki namaz kıl dediğinde kardeşim nerede beş vakit namazı geçirmeden kılmak benim işim değildir, bizim kârımız değildir. Öyle beş vakit namazı geçirmeden nasıl kılınır derse de yine küfre gider. Neden? Beş vakit namazı geçirmeden kılmak eğer çok zor bir şey olsaydı Cenab-ı Allah onu emretmezdi. Allah-u Teala kuluna götüremeyeceği bir şey emretmediğinden dolayı sanki Allah-u Teala'nın emrini teklifi mâ lâ yutak, Yapılmaz bir iş, yani bu işi bize emretmiş ama bizi bu işi yapmamın imkanı yoktur diye yapacağı bir işi yapamayacak gibi göstermekten dolayı küfre gider. Mesela ne deniyor? Namazı olanca vaktinde geçirmeden kılmak ne mümkün? Veya bir kimseye namaz kıl denildikte sen kıldın da ne oldu? De bana mesela namaz kıl deyip duruyorsun dese. Veyahut da bir kimse namazı kastıyla terk etse de kastıyla terk ederken beyninde mesela namazı kılmamak varsa yine kafir olur. Peki beyninde olsa ahirette Allahu Teala'nın azap edeceğini umuruna almamak manasınadır. Bunların hepsinde tazim edilen nesnelere, tazim edilecek nesneyi tahkir etmeden bu maddeden küfre gider. Bir kişi bir başkasına beddua etse edip Allah senin canını küfürle alsın dese, kafir olmasında ulema ihtilaf etmişlerdir. Şimdi küfre rıza küfürdür. Bir adamın kendinin kafir olmasına rıza göstermesi, kendisi ka, kendinin kafir olmasına rıza göstermesi küfre rıza küfürdür. Ama başkasının e, küfrüne rızaya gelince burada ulema ihtilaf etmişler. Bir kısmı demişler ki başkasının e, kafir olmasını istemek bazen kafir etmeyebilir. Bazen de niyetine göre kafir olabilir demişler. İhtilaflı demenin manası budur. Şimdi işin aslı kendinin küfrüne rıza, yani bir adamın kendinin küfrüne rıza bil ittifak küfürdür. Gerek küfrü güzel görsün, gerek görmesin. Kendinin kafir olmasını istiyorsa küfre rıza küfürdür. Yani kafir, kafirlik güzel desin veya kafirlik güzel gerek demesin, lakin küfrü iltiza şiit etti mi, küfre rıza gösterdi mi kafir olur. Ama gayrının küfrüne rıza ise bazıları katında küfürdür demişler, bazıları da küfür değildir demişler. Peki bunu neye istinaden söylemişler? Ancak Küfründe ziyade ileri gitmiş bir adamın zulmü var. Öyle hem kafir, mesela hem kafir hem de zulmü işledikçe işlemiş. Firavun gibi mesela diyelim. Hem kafir hem de zulmü sonuna kadar işlediyse bunun küfrünü yani kafir olarak gitmesini istemekte bir beis yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bize delil vardır. Hazreti Musa Aleyhisselam kıssasında buna delil şöyledir. Ziyade zulmeden kafirlerin imansız olmalarını istemeye Kur'an'da delil vardır. Demek ki ziyade zulmeden kafirlerin imansız ölmesini istemeye Kur'an'da delil vardır. O delil Allahu Teala'nın Rabbena tmis ala emvarihim veşdud ala kulubihim fela yu'minu hatta yaravul azabel elim ayeti kerimesidir. Yani Firavun tanrılık davası etti ve kavmiyle Beni İsrail'den kırk bin kadar sabi çocuk öldürdü. Nahak yere. Ondan sonra müminlere de öyle eziyetler etti, öyle zulümler etti ki mümin olanlara da, yani Firavun'a tapmayanlara akıl mantığın dışında azap gösterdi. Bu kadar zulmü işleyen Firavun Hazreti Musa birçok mucizeler gösterdi. İmana davet ettikçe ve tuğyanları arttı. O zaman Musa Aleyhisselam onlara imana gelmesinler, imansız ölsünler diye dua etti. Neden? Hazreti Musa Aleyhisselam Allahu Teala'ya dua edip dedi ki, Ya Rabbena sen Firavun'un ve kavminin ulularının mallarını helak eyle, kalplerine kasvet kıl ve hatim ve tabi ile, yani kalp gözlerini kör etmek suretiyle onlar imana açık olmasınlar, imana gelmesinler ta ki iman etmediklerinden dolayı yarın ahirette azabın tamamını görsünler. Bu söz böyle kafirin, bu şekil yani bu şekil kafirin imana gelmeyip imansız ölmesini istemek küfür olaydı Hazreti Musa Aleyhisselam dua etmezdi. Onun için hani başkasının küfrünü istemek yasak olması, yani bir müminin kafir olmasını istemek yasaktır. Bir müminin kafir olmasını inşallah bu imansız gider diye bir mümine inşallah bu imansız gitsin, ya Allah bunu imansız götürsün bir mümine demesi küfre gider. Ama bir kafirin imansız gitmesini isteyince küfre gitmez demesini istiyoruz. Herhalde bu da anlaşıldı.